Merhaba herkese, iyi akşamlar, hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, keyfiniz yerindedir. Bu akşam size ilişkinize dair her şey açılımı yapacağım. Geçmiş, şu an ve önümüzdeki yakın geleceğe dair mesajlar alacağımız bir açılım olacak. Birazcık ilişkinin analizi olacak aslında. Neler yaşanmış, şu anda hangi noktadasınız, hangi durumdasınız ve yakın gelecekte neler olabilir? Kolektif bir açılım olduğunu unutmadan, tüm açılıma tamamıyla uyumlanmaya çalışmadan sadece kendinize ait hissettiğiniz mesajları alacağınız bir açılım olması gerekiyor. Hemen başlayalım isterseniz. Biraz dizilimim uzun sürebilir. Hem geçmiş hem şu an hem de yakın gelecek enerjilerini okuyacağım için. Umarım almanız gereken en doğru mesajları bu açılım vesilesiyle alırsınız. Yine her ilişki tipi dinleyebilir. Ayrı olabilirsiniz, beraber olabilirsiniz. Ama şu anki açılıma platonik ilişki tipleri çok fazla uyumlanmayabilir. Biraz süreç enerjisi okuyacağım çünkü. Bir yaşanmışlık olacak bu açılımda çok yüksek ihtimalle. Başlayalım bakalım geçmişle ilgili. Kartların bir kısmı görünmeyebilir ama ben anlatırken ifade edeceğim. Kartları düzgün dizme gibi bir obsesyonum var. O yüzden biraz oyalanıyorum bu kısımda ama yapacak bir şey yok.
Evet, kartlarımı dizdim. Dilerseniz başlayalım. Biraz inceledim kartları okuyabilmek için, bütün bir ilişkinizin bütünlüğünü görebilmek için biraz baktım açıkçası. Evet, hadi bakalım başlayalım. Şimdi ilişkinin geçmişine baktığımızda daha çok tabii ki partnerlerin gözünden anlatacağım bir açılım olacak. Siz zaten yaşadığınız şeyi biliyorsunuz ama tabii ki sizin de bilinciniz ve bilinçaltınız bu açılımın içinde olduğu için kendinize dair de bilgiler alacaksınız, mesajlar alacaksınız ama daha çok karşımızdaki kişinin gözünden olayları değerlendireceğimiz de bir açılım olacak. Bunun da bilgisini vereyim. Geçmişe baktığımda partnerlerinizin zihnine birazcık bakmak istiyorum. Mantık olarak ya da sizinle ilgili duruş olarak nasıl bir noktadaymış dediğimde. Şimdi burada önemli bir mesaj var aslına bakarsanız. Kişiler sizinle gerçekten de e, ruhsal olarak bir bütünlük içinde hissetmişler. Yani bu kaçınılmaz bir kere. Yani şu kartı gördüğümde e, biraz can yakan bir deneyimden bahsediyoruz burada. Kalpler kırılmış. Bu tabii ki ilişkinizin en başı değildir. Ee, burada verilen mesaj sizin bağlantınızda bir şeylerin çatırdamaya başladığı dönemdir çok yüksek ihtimalle ki enerji buraya yoğun bir şekilde akar. Her şey yolunda da gitmiş olabilir. Zaten burada karşılıklı iki kişinin de birbirine ruhsal bir aktarımda bulunduğunu, e, paylaşımlarınızın çok gündelik veya sıradan olmadığını, derinliği olan bir birliktelikten bahsediyorum burada ya da böyle hissedilmiş. Ama öyle bir baltalanmış durumdan bahsediyoruz ki burada çok fazla güç mücadelesi var. Çok fazla e, iki tarafın da birbirine karşı kabul edemediği şeyleri çok ters bir şekilde göstermesi gibi bir durumdan bahsediyorum. E, belki de birbirinize çok benziyordunuz ama bu yönlerinizi kabul etmek de istememiş olabilirsiniz ya da çok farklıydınız, farklılıklarınızı da kabul etmemiş olabilirsiniz. Öyle veya böyle burada iki tarafın da çok baskın bir şekilde güçlerini ortaya koydukları ya da sergiledikleri bir birliktelikten bahsediyorum. Belki de bu yüzden kalpler kırılmış olabilir. Bir tarafın daha çok kalbi kırılmış gibi görünüyor ama. Hani bir söz vardır ya, bir taraf daha çok sever ilişkide. Kim kime göre neye göredir bu? Ee, bilemeyiz hiçbir zaman. Karşımızdaki kişinin yoğunluğunu bilemeyiz. Biz sadece kendi hissettiklerimizden mesulüzdür aslında. Eylemlere baktığımız zaman belki belli çıkarımlarda bulunabiliriz ama Ruhumuza baktığımızda karşımızdaki kişinin ruhunu kendimiz gibi algılayamayız. Bu böyle. Ama buraya baktığımda sanki bir tarafın daha çok canı yanmış. Buradaki güç mücadelesi her iki taraf tarafından da farklı şekillerde ortaya konulmuş olabilir. Bir taraf belki çok daha çekerek yaptı bunu, bir taraf daha çok iterek yaptı, fark etmez. Ama iki tarafın da ciddi anlamda bir birlikteliğin o en e, ruhu yakan tarafını hissettiğini söyleyebilirim geçmişe dair. En azından böyle bir gösterge var kartlarda. Ama e, duygulara baktığımda, şimdi şöyle bir durum var e, duygularda özellikle bir şeylerin temizlenmesi gerekiyormuş bu ilişkiden. Bu daha doğrusu ilişkinin somut tarafından değil, duygularla ilgili temizlenmesi gereken, arınması gereken belki iki tarafında belli şeyler varmış. E, bunu yapılı, yapabildiniz mi, yapamadınız mı bilmiyorum ama sanki e, iki tarafın da çok olgunlaşmamış bir zamanına denk gelmiş bir ilişkiden bahsediyor olabiliriz. Yine kime göre ve neye göre olgunluktan bahsediyoruz tabii ki ama sistemin gözünde buradaki kartların bana aktardığı kadarıyla her iki tarafta çok toy davranmış. Şimdi e, daha önce bir sürü ilişki yaşamış olabilirsiniz. Bir sürü kişiyi sevdiğinizi zannetmiş olabilirsiniz. Ama buradaki durum öyle bir şey ki e, çok spirit de kartlar var aslına bakarsanız. Şuradaki destemden özellikle gelen kartlar çok anlamlı. E, sanki birbirinize karşı kendinizi çok fazla gösterme ihtiyacı duymuşsunuz. Bunun neyden kaynaklandığını en iyi siz biliyorsunuzdur beni dinleyenler olarak. Ya kendinizle ilgili bir şeyleri samimiyetle ortaya koymaya çalışırken karşı tarafa bunu çok güçlü ve kanıtlamaya çalışır gibi yapmış olabilirsiniz. Sevginizi kanıtlamaya çalışmış olabilirsiniz. İlginizi, duruşunuzu, yaptıklarınızı, verdiğiniz emekleri çok fazla göze sokmaya çalışmak. Belki de karşı taraf da eğer bu sizin tutumunuz idiyse ve karşı taraf bunu sizin kadar yapmadıysa irite edici bulmuş olabilir. Fazla fazla bir şeyleri yaşıyor olmak ya da fazladan bir şeylerin üzerine yığın yığın gelmesi bu kişinin onu birazcık uzaklaştırmış olabilir. Şimdi burada iki tarafın da silip süpürmesi gereken iç dünyalarında bir şeyler varmış. Bir tanesi, eğer hanginizse bu tabii ki ona göre söylüyorum bunu. Sizseniz mesela bu fazla fazla yapan, e, çok sevme duygusunu karşı tarafa çok fazla aktarma ihtiyacıyla belki bir şeyleri fazla yapıp karşı tarafın bunu tam olarak memnun edici bulmasını çok istemiş olabilirsiniz. Büyük ihtimalle memnun edeceğini düşündünüz. Eğer karşı taraf bunu yaptıysa siz belki de bundan rahatsızlık duydunuz. Altında bir bit yeniği aramış olabilirsiniz ya da aranmış olabilir karşı taraf tarafından da. Burada temizlenmesi gereken şey Sizseniz bunu yapan neden bu kadar yoğun bir şekilde aktarımda bulunmak istediniz? Neden bunu bu kadar belli etmek, gösterme ihtiyacı içinde hissettiniz? Hangi ihtiyaçtandı? Belki buna bakmanız gerekir. Karşı taraf da neden bunu irite edici buldu? Neden böyle bir şeyi ürkütücü buldu? Bir şeyleri fazla almak onu neden korkuttu? Buraya bakmak gerekiyor. Yani duygularda bir korku var ama fazla fazla bu korkuyu göze sokma gibi bir durum söz konusu. Karşı tarafta korktuysa ve tedirgin olduysa bunu hınçla yapmış olabilir açıkçası. Kendini fazla ortaya koyma var. Belki farklı şekillerde yapıldı ama her iki taraf da bunu yapmış gibi görünüyor. Ortak enerji gibi algılıyorum burayı. Eylemlere baktığımda da neden şöyle söyledim? İki tarafın da çok toy olduğu, hemen akabinde de ekledim. Pek çok ilişki yaşamış olabilirsiniz, pek çok şey deneyimlemiş olabilirsiniz. Hayatınızda belli bir olgunluğa geldiğinize de inanıyor olabilirsiniz ama sanki bu bağlantı sizin çok daha farklı deneyimlediğiniz şeyleri içeriyormuş gibi görünüyor. O yüzden ne yapacağınızı, elinizi kolunuzu nereye koyacağınızı, nasıl davranmanız gerektiğini, çok mu sev, sev, evet seviyorum, duygularımı yoğun hissediyorum, bunu nasıl aktarmalıyım? Karşı tarafta çok seviliyorum, evet belki bunu daha önce deneyimlemedim ama ben şimdi buna nasıl bir reaksiyon vermeliyim? Karşılıklı o kadar e, iki uçta tepkiler verilmiş ki e, sanki birlikte çok keyif almanıza rağmen bir şeylerden ya da birlikte ciddi anlamda bir potansiyel ortaya koyuyor ya da koyabiliyor olduğunuza inanmanıza rağmen bazı şeyler dengeyi bozmuş. Burada muazzam bir denge kaybı var bağlantıda. Zaten burada yin, burada da yang var. Yani şu an enerjisinde belki ancak dengeye gelinebilecek bir şeyler var ama hala bu duruma gelindiğinde söyleyemem açıkçası. Geçmişte burada atılan adımların fazla cesur olması e, ya da cesur olamaması. Dedim ya, iki ayrı uçta gitmiş bir şeyler ama aynı hissiyatla yapılmış. Her ikisi de ruhun bütünlüğü içerisinde yaşanmış gibi görünüyor. Sizin tarafınızdan da partneriniz tarafından da. Ama öyle bir denge kaybı olmuş ki bu birazcık Joker enerjisi. İşte Joker nasıldır? Ruhani taraftan dünyaya deneyimlenmeye gelir, vücut bulmaya gelir. Tam da böyle bir şey yaşamışsınız. Çok yüksekteyken bir anda dünyaya düşmüş gibi, bedenlenmiş gibi hissetmiş olabilirsiniz. Bu bağlantının en son aşamasında belki de geçmişte eğer koptuysanız, ilişkiniz bittiyse böyle bir noktada şaşkınlık yaşamış olabilirsiniz. Eğer birlikteyseniz de ilişkinin bir etabı vardır, bir geçişi vardır. Bu geçiş aşamasında ne oluyor böyle, ne değişti şimdi demiş olabilirsiniz. İşte burada birazcık geriye dönüp bakmanız gerekiyor. Belki de şu anda anlamlandırabiliyor olabilirsiniz. Bildiğiniz, e, fark ettiğiniz ama adını koyamadığınız bir duygu vardır. Ne yanlış gitti? Bu kadar duygu varken ya da bu kadar iyi hissediyor olabilirken Bir arada olduğunuzda. Bu kadar da çekiliyorken ne yanlış gitti acaba? Ne yanlış olabilir ki? E, iki gönül bir olunca samanlık seyran olmuyor muymuş <laughs> yani dediğiniz, böyle kaç yaşında olursanız olun bunu fark ettiğiniz bir şey yaşamışsınız burada ve e, kopuş mudur, değil midir? Hala bir arada mısınız? Bunu tabii ki bilmiyorum şu anda ama sanki biraz e, iki tarafta özgürlüğünü seçmiş gibi görünüyor. Burada siz belki bu kişiyi özgür bırakmayı tercih etmiş olabilirsiniz. Eğer bunu kendisi size belli eder tavırlar içerisine girdiyse, o da belki sevilmekten kendini özgürleştirmiş olabilir. Çok acı da olsa insan kendini sevilmekten özgürleştirmek ister mi? Ama burada belki de böyle bir şey yapıldı. Ama iki taraf da enerjiyi serbest bırakmış gibi görünüyor. Şu an enerjisine baktığımda tabii ki biraz daha farklı bir anlatım olacak. Şu an partnerler zihinlerinde ne yaşıyorlar dediğimde, bakın şimdi geçmişte kalpte bir türlü yapılamayan o temizlik işlemi şu anda yapılmaya çalışılıyor. Ve e, kişiler şu anda sizinle ilgili ne kadar geçmişte aslında e, anın içerisinde keyif aldıkları zamanlar vardır ya hani, şu an bunları hatırladıkları bir dönemdeler. Belki sizden koptukları, eğer koptuysanız o noktada ilişkinin toksik taraflarına, sıkıntılı taraflarına, baskı hissettikleri, direnç hissettikleri taraflarına odaklanıyorlardı. Ancak bu ara sizinle ilgili e, çok enteresandır, hep iyi şeyleri hatırlıyor olma ihtimalleri var. Birlikte mutlu olduğunuz, e, işte uzaktaysanız birbirinizden, birbirinize keyif verdiğiniz, küçük nüanslarla bile keyiflendirebildiğiniz, hep bu anları hatırlamaya çalışıyor ama bunu zihninden bertaraf etmeye çalışıyor. Belli ki kişinin bunu tam olarak gösterebileceği bir durum, zemin yok şu anda. Çünkü e, evet, bunları hatırlıyor olması size karşı belki de bir eylemde bulunmasını gerektiriyor. Belki de şu anda uygun şartlar yok ilişkiniz adına. O yüzden de sanki bu konuyu kafasından geçiştirmeye ve ekarte etmeye çalışır gibi görünüyor. Duygularına baktığımda ise şu anki duygularında bakın kişi daha şimdi vicdani hesaplaşmalar, sorgulamalar, hayatta onun için doğrunun yanlışının ne olduğunu daha henüz yapmaya başlamış. Ve belki kendi içinde daha önce kaybettiği dengeyi şu anda bulmaya çalışıyor. Bunu ama ben sizinle yaptığını görmüyorum. Tek başına yapıyor olabilir ya da tek başına bir şeyleri sorguluyor. Benim yolum neydi ve ben bu yolda ne yaptım? Şöyle de bir durum var. Partnerleriniz özellikle e, şimdi anlatacağım tarzda insanlarsa, öğrendikleri şeylerin dışına çıkmakta zorlanan, e, doğru da olsa yanlış da olsa ya da şöyle söyleyeyim, yanlış da olsa bildiğim şey benim için güvenlidir. Bunun dışına çıkmakta zorlanıyorum çünkü benim kendime ait doğrularım var. Kategorize ediyorum belli şeyleri hayatımda diyor olabilir. Bu yüzden de bu e, kategorize ettiği şeylerin dışına çıkmakta zorlanıyor olabilir bu kişi.
Şu anda bunu düşünüyor ama daha çok. Eee, bunun birazcık daha esneyebileceğinden belki de umutlu olabilir şu anda. Evet, benim zihnimde belli bir düşünce yapısı vardı, belli inançlarım vardı. Hayata belli bir çerçeveden bakıyordum ama artık bunlar sanırım daha esnek olabilecek durumlar diyor olabilir. Bu yüzden de şu anda, eee, biraz daha kendini ortaya koyuşuna baktığımda hayatın ancak ben kendimi biraz daha gevşetirsem bana bir şans sunabileceğine inanıyorum diyor bu kişi. Yani şu an sizinle ilgili ilişkisinde bakış açısını esnetmesi gerektiğini, eğer o dar kalıptan, sistemin gözünden baktığımızda o dar kalıptan hayata bakmaya ve o yoldan ilerlemeye devam ederse bir şeylerin onun hayatında şans ya da umut vaat etmeyeceğine inanıyor bu kişi. Bunu fark etmiş. Bunu ne yolla fark etti? Belki de geçmişte, dedim ya, şu anda sizinle ilgili iyi şeyleri hatırlıyor. Ee, geçmişte sıkıntılı konulara odaklanmış olabilir. Her şey ona kasvetli gelmiş olabilir. Belki gerçekten duygu yoğunluğuyla başa çıkamayacağına inandığı şeyler de yaşamış olabilir. Çünkü bunu söyledim. Eee, iki tarafta bazı şeyleri ilk kez deneyimlemiş gibi görünüyor. Hayatınızda benzer ilişkiler yaşamamış gibisiniz. Belki çok daha farklı, sizin, e, kafa yapınıza uymayacak bir kişi olabilir bu kişi. Birbirinizden çok ayrı olabilirsiniz ama yine de buradaki ruh bütünlüğü yadsınamaz geçmişte. Şu anda da bu kişi dediğim gibi kendimi, e, değiştirmek demiyorum buna ama esnetmek çok önemli bir tema bu açılımın şu an enerjisinde. Bakış açımı genişletmek, esnetmek bu demek değildir ki sizin bakış açınız çok geniş de işte bu kişi size ayak uydurmaya çalışacak. Hayır, böyle bir durum değil. Kişinin sizinle ilgili ilişkisinde duygularında kendini kısıtlandırdığı bazı durumlar varmış. E, bu böyleyse bu böyledir dediği, bunun dışına çıkmakta zorlandığı, bakış açısını bir tık ileriye götüremediği belki bir durum vardı. Bununla alakalı şu anda hayatın belki de ikinize de bir şans verebilmesi için bu bakış açısını kesinlikle esnetmesi gerektiğini zaten flexible kartı söylüyor ve tılsımasıyla beraber hayatın, sistemin sunduğu bir fırsatın ancak bu şekilde tekrar size sunulabileceğini de düşünüyor. Böyle şu anda duygusal anlamda kişi vicdani sorgulamalar yapıyor. Ama bakın burada şimdi Aziz kartı şöyledir. Evet, geleneksel ve bilindik bakış açıları vardır Aziz'in. Bunun dışına çıkmakta zorlanır. Ama diğer taraftan da e, vicdanlıdır. Karşısındaki kişinin de düşüncelerini anlamaya çalışır. Burada bu noktaya gelmiş bu kişi. Biraz daha sizi anlamaya çalışıyor. Sizi zamanında eleştirdiği şeyleri belki de şu anda e, fark etmeye başlamış. Neden eleştirdiğini, orada sizin ne yaşadığınızı ve neden böyle davrandığınızı, kendisinin keza aynı şekilde neden öyle davrandığını da anlamış olabilir. Aynı zamanda zeki de bir eril ya da dişil enerjiden bahsediyoruz burada. O yüzden bu iç denge tam oturmamış ama bunların sorgulama sürecinde olduğu için belki de taşlar yavaş yavaş yerine oturmaya başlıyor diyebiliriz.
Şimdi bakalım yakın gelecek enerjisinde neler olur ya da bu kişinin zihni nereye doğru evrilir dediğimde, yakın zamanda eğer birbirinizden ayrıysanız bu kişinin bir takım, e, kendini eksik hissettiği, hayatta ne yaparsam yapayım sanki bazı şeyler, e, olmuyor, olduramıyorum, bu taşları yerine oturtamıyorum, hayatımda eksikliğini hissettiğim şeyler çok fazla, hayalini kurduğum şeyleri hayatımda var edemiyorum dediği biraz böyle melankolik ve kendini iyi hissetmediği, yoksun hissettiği bir dönemde olacak sizinle ilgili, özellikle ayrıysanız. Bir aradaysanız da bu kişinin ciddi anlamda maddi sıkıntıları veya hayata karşı kendini güçsüz hissetmesi gibi bir durumla karşılaşabilirsiniz. Bu yüzden biraz modu düşük olabilir ya da hayata karşı bakışı melankolik ve kötümser olabilir kişinin. Hayallerine ulaşamamakla ilgili sıkıntısı var ama burada bunu hani çıkarabilirsiniz. Kişinin davranışlarından şahsi almamanız adına söylüyorum bunu. Eğer ayrıysanız da burada zaten hayal ettiği şeylere ulaşamamaktan kaynaklı bir üzüntü var. Bu kişinin özellikle kafasında, zihninde bildiği şeyler bunlar ama. Hani bilinçaltı dediğimiz şey çok fazla oturup masada konuştuğumuz ve kelimelere döktüğümüz şeyler değildir ya. Burada zihin kişinin gerçekten de oturup konuştuğunda anlatabileceği, ya olmuyor, ne yaparsam yapayım bir yerde e, dokunduğum şey kuruyor sanki dediği, kendini bereketsiz biraz hissettiği bir dönemde. Belki burada sizinle alakalı da kendini yoksunluk hissi içerisinde bulabilir. Böyle bir durumda zihni, kalbine baktığımda da şimdi kişi bakın burada sizden bir şey istemeye hakkı yokmuş gibi, kendisiyle ilgili bir şeyleri olduramayacakmış gibi hissediyor. Duygusal açıdan kendini kadere teslim etmeye çalışıyor. Ee, ve bunu mücadeleci bir şekilde de yaptığını bilebilirsiniz. Yakın gelecekte bu kişiyi birazcık daha mücadeleci, duygularıyla mücadele eden, hayata karşı belki son bir gücü kaldı ve bunu da artık hayata geçirmeye çalışan biri olabilir. Duygusal anlamda bu kişinin sıkıntı içerisinde, sıkıntı ama aynı zamanda da umuda bir geçiş. Hani az önce demiştim ya, yoksunluk ve hiçbir şey yapamıyorum ya da isteklerime ulaşamıyorum diyordu bu kişi. Biraz daha duygusal anlamda bunun mücadelesini vermeye istekli olacak sanki. Umudu var mı? Evet var. Ee, sanki bir şekilde yolun sizi birleştireceğine dair bir inancı var bu kişinin. The fate, yani inanç, kader bir taraftan bu kişinin iç dünyasında onun e, mücadelesini kolaylaştıracak bir şey belki de bir duygu yoğunluğu. O yüzden bakın buradaki kişi, yani bu kolektifteki kişi sizinle er ya da geç tekrar birlikte olmak istediğini söylüyor. Yakın gelecekte de bu çok artan bir şekilde olacak sizin hayatınızda, kişinin hayatında.
Ve bununla ilgili bir adım ya da e, bir şeyler yapar mı bunu sormak istiyorum. Bunu çok istediğini görüyorum burada. Hatta bir yüz yüze gelme isteği, sizinle eğer bir aradaysanız oturup bir şeyleri konuşmak, e, birbirinize karşı, birbirinizi zehirlediğiniz daha doğrusu tarafları oturup yüz yüze konuşmak, tartışmak noktasında çok istek duyacak gibi görünüyor eylem alanında. Ama bunu yapar mı bu kişi? Bunu bir soralım. Ya da bununla ilgili bir mesaj alır mısınız? Evet, bunu belki çok büyük büyük yapmayacaktır ama bakın kişi öncelikle şunu söylüyor. Eğer çevre etkisi altındaysanız, birilerini yıkıp geçmeniz gerekiyorsa bu ilişkinin oldurulabilmesi için ya da bu ilişki eğer ikiniz tarafından sağlıklı yaşanabilecekse bunun için de birilerini feda etmeniz gerekiyorsa ya da birileriyle ters düşmeniz gerekiyorsa ya da bu kişinin en az birinizin bunu yapması gerekiyorsa bunu henüz belki tam anlamıyla kökünden kazıyamıyorum ama seninle ilgili ufak tefek, belki seni orada tutmak için, o alanda tutmak için bir şeyler yapacağım diyor bu kişi. Ama e, hani büyük büyük adımlardan bahsetmiyoruz. Şuradan da bir soralım bakalım. Ne yapabilir bağlantınız adına bu kişi? Size şunu söyleyebilir. Eğer görüşürseniz, ki burada bir görüşme ya da konuşma, e, ılımlı bir şekilde konuşmayı istemek var kişi tarafından. Eğer böyle bir adım atarsa, ki Değnek Prensi de haberlerden bahsediyor biliyorsunuz. Haberleşmeler, konuşmalar. Size biraz şunun mesajını verebilir. Ya birlikte yapalım. Sadece benim yapacağım bir şey olduğunu sanmıyorum. Senin de burada yapacağın şeyler var. Daha ılımlı, tam da bir aziz enerjisi gibi aslında. Yapacaksak her ikimiz de yapmalıyız. Ya da eşit şartlarda olmalıyız. Sadece senin veya benim tarafımdan bu dengeyi daha önce bozmuştuk zaten. Şimdi artık bu dengeyi biraz daha korumak üzere adımlar atılabilir diyeceği bir durum olabilir. Yani bu kişilerden böyle bir mesaj alabilirsiniz. Tabii ki zamanını, süresini ben kesinlikle vade vermiyorum. Zaten kartların da işi değil bu. Ama bir müddet sonra bunun olabileceğini, en azından buradaki düşünce ve duygu yapısındaki bir kişinin sizi e, tamamen hayatından çıkarmak gibi bir amacının olmadığını bilmeniz gerekiyor. Zaten birliktelik yaşıyorsanız da buradaki kişinin bağlantınızla ilgili başta korku dolu olduğunu ama bunu en azından artık anlamlandırabildiğini ve yakın gelecekte de her ne sıkıntı yaşadıysanız bununla ilgili artık birlikte ilerlemeniz gerektiğine dair size bir şeyler söylemek isteyecektir ya da bunun mesajını verecektir bir şekilde. Evet, açılımınız bu şekilde geçmiş, gündem ve yakın gelecek enerjilerini okuduğumuz bir ilişki analiziydi. Umarım sizler için faydalı, doğru bir rehberlik olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.